Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bugün sizler için orta koridorda Twisted Fate oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen Doran yüzüğümü, ardından can iksirimi aldım. Pardon, görüş skorumu aldım. Koridoruma ilerleyeyim. Görüş skorumu aldım da totemimi aldım. Karşımızda Tahm Kench birincisi var. Şu an bir sıralı seçimde oynuyorum. Ben kendimi riske atmak istemedim. Çünkü Tahm Kench'ime, aman Tahm Kench'ime diyorum, Twisted Fate'ime çok güvenmiyorum. Ama rahat bir şekilde de oynayabileceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi e, Tahm Kench birincisi ve yanında da dört tane pres olduğu için muhtemelen onlar da içerik çekmeye çalışıyorlar. O yüzden birazcık daha dikkatli oynamamız lazım. Kendimizi sıkıntıya atmamamız lazım. Koridoru kazanabilirsek ne ala bize. Ama dediğim gibi dört pire oldukları için kazanma şansımız çok düşük. Hani ben buradaki adamlarla tanışmıyorum ki e, herkes bireysel olarak oyuna girdiği için kazanma şansımız ufak oluyor. E, ama split yapabilirsek ki split konusunda bence güçlü bir takımız. Rahat bir şekilde oyun kazanma şansımız da var. Bunlar muhtemelen Tahm Kench'te Yuumi bot lane'de oynayabilirler. E, koridorda kalabilmek adına. Bizimkiler e, laning'lerini iyi geçirirlerse sıkıntısız bir şekilde kazanabileceklerini düşünüyorum. Tahm Kench bu arada top lane'e gitmiş. Hadi bakalım. Güzel. Sadece bir tane minyon kaybettik. Bu bile bizim için worth'tür. Lune ile girmiş. Ha, Aery ile birlikte girmiş. Üzerine o da musibetini almış. Demin kullandı mı? Fight esnasında kullanmadı. Lu'ya karşı en güzel yapabileceğim şey koridoru hızlıca pushlamaktı. Koridorumuzu hızlıca ittik. Bu arada rakip ormancı Seraphim'miş. Güzel. Baskın potansiyeli bir tık düşük. Bir tık düşük olduğu için de kazanma şansımızı arttırıyor tabii ki bu durum. Haydi bakalım. Benim bu arada bot lane'e bol bol rotasyon yapmam lazım. Hantal bir ikili. Hantal bir ikili oldukları için de kazanma ihtimalimizi arttıran bir ikili. Bu arada sadece altı C S alabildi. Bir dahaki kamyon minyonu stack'li bir şekilde alacağım. Yani şu arkadaşla birlikte. Seraphine'in de baskın potansiyelinin olmadığını bildiğim için rahatım aslında. Ee, ama yine de tabii ki kendimizi riske atmamak lazım. Çok ileride kalabilirsek e, Lulu bizi ufaltıp sorun yaşamamıza neden olabilir.
Rakibimizin iletişimde olması e, bizi ters köşe yapıyor ya. Hani iletişim halinde olmasalar. Ah be. Kart değseydi tatlı olacaktı. Çift spell aldık. Okey. Bizimkiler o pozisyonu kaybedecekler muhtemelen. Güzel. O minyonu da aldık. Farm'da şu an Lulu'ya karşı oldukça üstünüz. Şuradaki minyonları kapmaya çalışacak. Teleportum var. Lane'ime teleport atacağım. Bu arada Yuumi ile Tahm Kench top lane'de takılıyorlar. iki sıfır bir. İstedikleri senaryoyu şu an yakalıyorlar gibi gözüküyor. Şu arkadaşı bir alalım. Ardından lane'imize teleportumuzu atalım. Hemen burayı hızlıca itmek istiyorum. Rakibimin geri düşmesini istediğim için kamyon minyonu kestim. Artık ultimiz de var. Güzel, Tristan da onu kesti. Şu an Ejder'e başlayabiliriz aslında. Ormancıma yardım edeyim. Gözüm sürekli Tahm Kench'te olmak zorunda. Ultisiyle sağa sola gelebilir diye. Ona karşı temkinli olmam lazım. Tekrar söylüyorum. Plate altınından faydalanabildim mi acaba? Ah keşke orada işte bak mesela bu pozisyonda biz iletişim halinde olsak e, bizim çok rahat üstünleşebileceğimiz bir pozisyon. E, rakibi sıkıntıya sokabileceğimiz bir pozisyon. Adamlar iletişimde olduğu için adamlar avantajlı çıktılar. Lu bu arada bizden iki katı minyon farkı yemiş durumda. Çok güzel bir senaryo.
Çok güzel. Ben de bot lane'den bir asist aldım. Koridoruma geri gideceğim. Şu an oldukça üstünüz. Tam, e, Tahm Kench gözükmüyor bu arada. Ona karşı da dikkat ederlerse hoş olur. Buraya da totem bırakmışlar ya. Hecarim bu adamla savaşmak istiyor ama birazcık riskli. Güçlendirmesine çöktü sanırım o adamın.
Şansın yaver gidiyor.
Haritanın neresindeler acaba? Şu an map'te gözükmüyorlar çünkü. Sıkıntı olabilir bu durum bize. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Lulu bu arada buralarda takılıyor. Okey. Tahm Kench orman dönüyor olabilir. Yuumi ile birlikte orman kampı kesiyor olabilirler. Ee, sağ sola rotasyon yapmak da istiyor olabilirler. Tamam, top lane'e geri geldiler. Bu arada Lulu'ya vurduğumuz hasar bayağı bir artmaya başladı. Hoşuma gidiyor bu durum. Top lane de yardım istiyor. Aslında ölmediği sürece ve kuleyi tutabildiği sürece bence çok worth. Tahm Kench bize doğru yürüyecek. O konuda temkinliyiz. Şuraya totemi bıraktım. Pink wardları var burada. Tahm Kench ulti atabilir. Hecarim keşke şu an şeye girse. Dive'layacaklar burada. Hani bu pozisyona yapabilecek bir şey yok ama çok kaynak ayırmaları da okey. Hem bitkinlikleri gitti hem burada Lulu'nun ultisi gitti. Üzerine başka spell atıldı mı? Aa, bir de Yuumi tutuştur atmış. Buraya geleceklerini biliyordum ama dive atmazlar belki diye düşündüm. Sayı avantajlarını kullanarak dive attılar. Biz de pozisyonda ejder çıkartacağız. Bence worth. Ee, çizmem gelecek. Çizmem geldikten sonra rahatım. Ee, bir sonraki pozisyonda e, ultimizi koridor için kullanabiliriz. Bizimkilerin bu arada ölmemesi lazım ya şu an. Çok güzel Tristana.
İyi bir ev.
Ben de biliyordum buraya geleceklerini de. Aslında zaman kaybettirsem çok tatlı olurdu. Kulenin altında yatsaydım direkt mesela. Hiçbir şey elde edemezlerdi. Çok iyisin Hecarim'cim. Tahm Kench tank bir build yapıyor bir de. Bu da işimize yarayacak.
Gün gibi ol. Etkileyici değil mi?
Lulu base atmıyor.
Morardın mı?
Yine bize dalmamak isterler mi acaba? Seraphine ulti bastı. Okey. Çok güzel. Gayet worth. Shutdown altına almış oldum. Shen pozisyonu bu arada harika takip etti. Adamlar bütün kaynaklarını buraya atıp e, yine de buradan bir şeyler çıkartamadıkları için, yani sadece bir skor çıkartabildikleri için bizim adımıza aşırı worth oldu. Abi güçlendirmem de var. Mis. Farmda da üstünüz. Oy. Canavar bizimkiler diyecektim. İnşallah Pantheon kaçar. Yok, onu kestiler. Hiç üzerlerine gitmiyorum. Side lane'leri pushlarsak bence daha tatlı olur. E, füze kemeri bitirdim. Bu benim mesafe kapatabilmem için önemliydi arkadaşlar. Rakiple aramızdaki mesafeyi kapatabilelim ki sarı kartımızı rahat bir şekilde rakibe atabilelim diye. Bunu aldık. Çizme olarak burada bekleme süresinde azalma çizmesi almayı tercih edeceğim. E, şuraya teleportumu kullanabilirim bu arada. Minyonları kullanırsam şuralardan Tahm Kench çıkarsa sıkıntı olabilir.
Senle gör.
Güzel.
Yol gibi ol.
Çok güzel. O da güzel. Pantheon'u kaybettik burada.
Takım şu an bilinçli oynuyor aslında. Bizim için güzel bir senaryo. Bot lane openlandı.
Morardım.
İşte tekli koridorları böyle bir senaryoda kaybetmiş oluyor adamların. Şansları olmuyor.
Al.
Hani herkes Tahm Kench'i koruyacak bir pick alıyor. Bir de Tahm Kench bir hiper carry değil. Bir de ben buradan ayrılacağım. Daha da tatlı. Skor vermezsem o adamlara çok worth olmuş oluyor işte. Resetlenelim. bin yedi yüz gold'umuz var. Tristana bot da tek başına yok ediyor. Helal olsun. Her şey iyi. Shen de kötü durumda değil aslında. üç skor verdi ama haliyle normaldir. Yapabileceği bir şey yok. Şunu alalım. Üzerine Lich Bane'a gidebilirim veya Zhonya alabilirim. Ee, aslında Zhonya almayalım ama Lich Bane'a gidelim.
Sıçtığı yerde top.
Bu build daha çok işimize yarar. Şu ejderi de alırsak tadından yenmez. Ejder için burada savaş çıkabilir. Rakip takımın diğer pickleri çok zayıf durumda. Yuumi Tahm Kench'te bir şeyler yapmaya çalışacaklardır illaki. E, hepsi birlikte oyunu arama çevirirlerse onlar için daha büyük tehlike.
Gözümü
Biz burada öldük. Okey, kesebilirler. Tüm kaynakları bana ayırdı rakip takım. Bu savaşı niye aradılar acaba? Garip. Çok temiz. Çok güzel. Ölmemiş sorun değil. Takım karşında skorları çıkarttık. Katliamı almayı başardık. Yani bütün skorlar Tahm Kench'in üzerine, tekrar söylüyorum. Tahm Kench bir hibrit, yani hibrit diyorum, hiper carry olmadığı için bundan faydalanabiliyoruz. Onu ayakta tutup tanklığından faydalanıp kazanmayı planlıyorlardı sanırım. İçerikleri olacaktı ama bir tık yaptırmadık gibi oldu. Güzel.
Bu da.
Yani beş bir olmalarının avantajından faydalanırlar zannediyordum ama orada bir tık sıkıntı çıktı. Yani bizimkiler bilinçli oldular. Hani herkes ayrı ayrı güçlendi. Tristana çok kartopu oldu. Bundan faydalandık. Zaten tekli koridorları da minyon biçemediği için zorlandılar. Hecarim bakın e, rakip ormanı çok rahat bir şekilde talan ediyor. Ya burada yapmamız gereken tek şey takım savaşı yapmak. E, rakip takım savaşında bir tık güçsüz kalıyor. E, çünkü daha o kıvama gelemediler. Tristana'yı bu arada burada kaybettik sanırım. Ohoho, bütün her şeylerini attılar. Bak bu sırada yapılması gereken en doğru şey koridor pushlamaktı.
Gözümü kan.
Buraya dikkat etmemiz lazım. Bak bunlar bu hattan geçemediler. Biz de burada düştük. Bir Soraka skoru aldık. Soraka sıçrasını kullandı. Şöyle sıçrasının olmadığını gösterelim. Ee, sadece split push yapmamız lazım. Sadece. Split'imiz zaten güçlü. Seni satalım. Şuradan seni alalım. Oo süper. Aa bunu düşürdü. Bunu da kesebilir var. Onu da kesiyordu. Onu da kesti bu arada. Çok worth, çok worth. Ben bu arada top'a gideceğim. Top'taki minyon dalgasını pushlayayım. Üst koridor kuleyi alalım. E, side lane'lerin hepsi zaten itili.
Ağrılı
Olayı mecburen takım savaşına dökmeye çalışıyorlar. Daha doğrusu böyle tek yakalayıp savaşa dökmeye çalışıyorlar. Yani rakip takımın dezavantajı da bu oluyor bu yüzden.
Şansın yaver gidiyor.
Güzel, burayı ittik. Ee, diğer lane'lerde gözükmüyorlar. Tahm Kench burada. A, Tahm Kench oradaysa ben burayı itmeye devam ederim.
Tam diken.
Keşke savaş atmasalar da sadece lane pushlasak. Tamamdır. Lane'imizi pushlamayı başardık.
Gerekirse ultimizi basarız. Güzel, burayı tutmak zorundalar. Bu sayede de biz Ejder'e gidebileceğiz. Orası pushlandığı için. Bu da bizim avantajımız. Şuradan saldırı hızını da alalım. Güzel güzel. Yani savaşmasalar dediğim gibi kazanacağız zaten. Hemen şu Ejder'e gidelim. Ejder'i de kaptırmak istemeyeceklerine eminim bu arada. Cumi için ağır yara lazım olabilir. Tribble attı. Güzel. Tristan da burayı topladı. Ejder'i de alacaklar. Ağır yara lazım arkadaşlar. Hemen Morello'ya gideceğim. Her şeyi unuttum. Ben ağır yara kasmam gerekiyordu benim. Bunu aklımızdan çıkarmamalıydık. Hemen ona gidelim. O da bittikten sonra ağır yara da açabilmiş olacağız. Bu sayede etkilerimiz daha da artmış olur bence. Ee, Tristan'ın üzerinde tabii Dominik'i bitmiş. O çok büyük avantaj oldu. Onun dışında herhangi bir ağır yaramız yok. Ağır yara tamamlarsak işimiz kolaylaşır. Hiç kule vermedik bu arada. En worth senaryolardan birisi bu. Bulut ejderi de bize, son ejderi de alacağız. Çok hareketli bir takıma sahip olmuş olacağız bu sayede. Tristan'ı kurtarmaya çalışıyor da mümkün değil oradan ayakta kalarak çıkması. Çok güzel. Ah, çıkamıyorum. Aa, ona da tutuştur atmazsın bu arada. Shen'i de kesebilirler. Tahm Kench kendi tutuştuğunu kullanmış. Hecarim güzel engage attı. Shen güzel ulti kullandı burada ama Tristana yok. Tristana'sız kesebilir miyiz kule altında? Çok zor. Benim ağır yaram bitti ama değil mi? Evet. Pantheon'u da keserler ki. Pantheon güzel demeyi çıkarttı. Hadi aslanım, bir tane daha vuramadı. Tristana'sız olmaz. Tristana şart bize. Ya da hiç savaşmayacağız. Dediğim gibi sadece kule almaya oynayacağız. Kule alacağız.
Güzel denediler ama yine de N T diyorum ben. Problem yok. Keserler bunda ya. Yanında sadece Yuumi'si var. Güzel Hecarim ultisi. Bunu da aldılar. Bitirebilirler sanırım oyunu. Yani bilmiyorum. Şuradan bombardımanın parçalarını da toplayalım. Tık tık. Ya takım savaşı güçlerinin tekrardan az olduğunu söylememde fayda var. Biz de bundan faydalanıyoruz zaten. Bizim takım savaşı gücümüz daha fazla. Tristana bu kadar kartopu olduğu için. Üzerinde Kraken'i falan da var ya, iş yapıyor o yüzden. Ee, Baron'a gitmemiz yok mu ya? Keşke Baron'a başlasaydık bu arada.
Bir bakalım.
İstemediler. Herkes base'e gidiyor.
Buz gibi ol.
Hadi bakalım. Doğru bir savaş yaparsak kazanırız.
Benim gibisini
Son ejder. Boşuna penta attırırız ya. Ben hiç ilerlemiyorum o sayda. Çık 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 çık. Hepimizi keserler.
İyi bir şey.
Tristana öldükten sonra şansımız yok buralarda.
Beni boşuna ping diyor bu arada. Yani Tristana ölmeseydi şansımız vardı. Bütün odağı Tristana'ya yapmaya çalışıyorlar. Ee, üzerlerine civalı kuşak aldılar mı? Şu an aa evet. Adamda civalı kuşak da var. Bizim sarı kartın pek bir anlamı kalmıyor bu yüzden. Bu kuleyi vereceğiz. Bizim en başında yapmamız gereken şey inhibitörü alıp direkt hızlı bir şekilde baron pitine gitmekti. Onu yapmadığımız için de sorun oluyor şu an. Aa bu arada çok yavaş alabiliyorlar. Tamam, çıkıyoruz. Çıkman lazım, çıkman lazım. Kaç. Ee, tapa aslında gidip şey yapabilirim ama bunlar da lane tutmak zorundalar. Bir tık o yüzden zorlanıyorlar. Yani Tristana'sız kesemiyoruz. Bir kere daha bunu görmüş olduk. Tristana bize lazım. Ee, seni satalım. Bombardımanı alalım. Üzerimize pink ward'a gerek yok. Ee, botu itmeye gidebilirim. Burayı sürekli tutmaya çalışıyorlar. Tecrübede üstünleşecekler bu sayede. Ee, late game'de çok daha güçlü olabilirler. O birazcık korkutuyor beni. Yani mesela Seraphine falan da vurmaya başlayacak. Yetenek gücü build yapıyor. Eşyalarını dolduracaklar. Ama side lane'leri itersek Baron'a gelemeyecekler. Baron alırsak e, koridor pushladığımız için kazanacağız. Savaşmayın beyler. Ben burayı iteyim. Çok güzel. Şu an bitirdik oyunu. Güzel. Hemen split gücümüzden faydalanıyoruz.
Gerçi minyonlar geldi. Bu sayede de oyunu bitirdik diyebilirim. En yakın Tahm Kench'in doğmasına çok süre var. G G. Güzeldi arkadaşlar. Ben açıkçası keyif aldım bu oyunu oynarken. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.